Arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. Ben bu videoda çok konuşmayacağım, haberiniz olsun. Çünkü ben zorla geldim buraya. Zorla getirmedik arkadaşlar.
Öyle bir şey. <laughs> Aynen öyle bir şey yok.
Kendi geldi.
Kendisi yemek için geldi.
Ya yemek için de ben şimdi ya bebek çıkarsa bana, bebekte neler koydum. Ya bilmiyorum.
Püre müre her şey var.
Eren hazırladı. Değil mi?
Evet. Bu arada ben gene arkadayım. Evet şimdi bu ben hemen anlatayım arkadaşlar.
Çünkü kameramanımız.
Buraya böyle bebek yetiş.
Anlat ablam.
Sus. Buraya böyle <laughs> konuşamıyorum.
Yetişkin, bebek, genç.
Böyle yiyecekler koyduk. Sonra bunları karıştırarak Eren dizdi. Bu arada biz şu an bahçedeyiz.
İçinde ne olduğunu da bilmiyoruz. Bahçede miyiz?
Kafedeyiz pardon. Bir tane kafeye geldik işte oturduk.
Kafenin şeyini tuttuk arkadaşlar.
<clears throat> Aynen.
Bahçe güzel.
Video için arkadaşlar hepsi.
Her şey bak sizin için. Bir like atarsınız yani.
Neyse tamam çok uzatmayalım.
Neyse. Bir de arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. Ne diyecektim?
Ne diyecektin?
Çocuklar nerede? Annemde. Annemde değil.
Annemizde.
Pardon, annemde değil.
Kreş.
Kaynanamda.
Ha, evet. <laughs> O da bizim annemiz oluyor.
<laughs>
<laughs>
Annemiz olmuyor. Kaynanamız oluyor.
Neyse tamam mı arkadaşlar, ben bunu seçmek istiyorum. Gözüme zaten sabahtan beri bunu kestirdim.
Ben bunu aldım.
Ay ne çıkacak?
Ay ben de bunu alıyorum valla. Tamam, önce sen aç.
Ay, açıyorum. Tamam. Ay!
Bebek.
<laughs> Oha şansıma bak. Uy, ben bunu nasıl yiyeceğim?
<laughs> Abla yersin sen, yersin. <laughs>
Açın lan sizinkini de göreceğiz Allah'ım ya.
Bakalım bende ne çıkacak.
Arkadaşlar ya bir de yeşil bu. Oha ya.
Bu ne, yetişkin mi Eren?
Salata. Evet yetişkin.
Ellerine sağlık var, sen mi yaptın?
Evet.
Güzel olmuş. Tamam, ben de açıyorum.
Ya of ya.
Genç mi bu?
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Benim videomda böyle ilk başta da bu gelmez ya.
Abla abartma, duygu sömürüsü yapma takipçiler de.
Tamam.
Hadi arkadaşlar yiyoruz. Bu tuzlu değildir inşallah çok fazla. Bu arada arkadaşlar niye bu biliyor musunuz? Ben bunu...
Uy. Uy. Gitti.
Arkadaşlar ablam bir anda <laughs> tuvalete koştu. Ay bu biraz şeymiş sanki ya. Güzeldi de çok güzel. <laughs> Güzel güzel.
Ben yaptım da bir güzel olacak.
Güzel. Vallahi ben salatama bayıldım arkadaşlar. Neyse biz bunları yiyelim. Ablamı sakinleştirelim, <laughs> gelelim. Vallahi arkadaşlar benimkisinin tadı çok güzeldi. Şimdi ikinci paketlerimize devam edelim.
Of benimki çok kötüydü, kustum da geldim. Bu bilgiyi burada belirtmek istedim.
<laughs> Neyse önce kim açacak?
<laughs> Hadi açalım.
Emir sen aç. Ya niye önce ben ya? Neyse açtım.
İnşallah bebek gelir.
Açamıyorum. Bunu nasıl paketlediniz?
Oha ya.
Oo yine genç herhalde bu.
Evet genç.
Tamam ben abla sen aç.
Ha. Ay Bu ne? <laughs> Sevindim ama bu ne?
Yetişkin herhalde. Ne bu?
Herhalde bilmiyorum.
Et mi bu? Tavuk mu bu? Ne?
Tavuk gibi bir şey. Sen de aç. Aa, aa, evet.
Püre mi bu?
Evet, bebek geldi.
Allah kahretmesin ya.
Ne püresi olduğunu söylemeyeyim, yemezsin.
Ne püresi?
Un, muhallebi, nişasta, karışık bir şey.
Vallahi ben yedim kendisi. Müthişti.
Tabakları şuraya koyuyoruz.
Ha tamam.
Ben de yiyorum.
Ne bağırıyorsun baldız?
<laughs> Bağırmadım, söyledim.
Vallahi arkadaşlar ben kaderime terk ediyorum kendimi.
Hadi yiyelim.
Hazır mısınız? Sizin için yiyorum ya.
Aa, güzelmiş ha.
Benimkisi de güzeldi. Hazır mısınız? Yiyorum.
Hadi be, sen de bir yiyemedin.
Arkadaş ben gitmeyeceğim ablam gibi ama... Ya iğrenç.
<laughs> Ama benimki emin ol daha kötü.
Şu tabağı.
Ben bir daha çocukları ondan yedirmeyeceğim. <laughs>
Ay kusuyordum. <laughs> Neyse ben gideyim şu tabaklar için bir tane tepsi getireyim.
Hadi ben getireyim ya da sen getir.
Ben getireyim, ayaktayım.
Evet.
Şimdi vallahi ben iki seferlikte şansım ya.
Gitgide azalıyor dermişim. <laughs>
Belki tamam ben bunu alıyorum. Ben de bunu aldım.
Ben de bunu aldım. Haydi bismillah. Açıyorum.
Ben açtım.
Ay açamıyorum. Ay hakikaten bunu nasıl paketlediysek. Aç lan.
Ben açayım mı?
Aç.
Açamıyorum.
<laughs>
Eren yardım et Asko.
Tamam ver lan. Al.
Thank you very much Asko. Ne diyorlar ona ya?
Al aşko. Alamıyorum.
Kızlar öğretti onu da bana zaten.
Hiç de bile. Ya artık şunu be tabaksız elinle ya ya.
Ay yiyorum tamam ya.
Allah'ım bir de tabak çıkarttı. İş güç yok. Tabak temizliği.
Yiyorum vallahi ben bunu böyle. Salata gibi. Bu yetişkin mi bu? Ne bu?
Ay ama <laughs> ya benim şansım bugün ne ya?
Ama ay ben onu yerdim biliyor musun? Avokado püresi de çok güzel.
Hiç sevmem bu arada avokado.
Ben çocuklar, benimkisi de yetişkin.
Ay patates sevmem. <laughs> Ve haşlanmış sevmem.
Patates severim ben.
Yumuş yumuş oluyor arkadaşlar. Midem bulanıyor.
Ben haşlanmış severim de.
Neyse yiyorum. Ay, bir de bir sürü var. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Neyse yiyorum.
Ama ben yiyorum.
Tam ye. Iy.
Ama o kadar kötü değil abla ya.
Yok lan, kötü değilmiş. Çocuk olsam yerdim.
Löpçük gibi yedim vallahi.
Diğeri daha kötüydü.
Löpçük gibi yedim vallahi ben de. Ne gibi yedim?
Vallahi bu sefer buradan aldım.
Ben de bundan alacağım. Tamam ben de sizin masadan alayım bu arada.
Hadi be sana bebek gelsin ya Emir.
Hakikaten bana hiçbir şey gelmedi abi açayım.
Ya.
Ne bu? Bebek mi? Ay.
Aa! <laughs>
Ne bu?
Bebek o galiba, bilmiyorum. Bebek mi o?
Evet bebek mi o?
Evet bebek, onun içinde ne olduğunu söylemeyeyim, sen ye. Zaten anlarsın.
Tamam yiyorum ben bunu. Ben severim her şeyi yerim ben ya. Boş ver. Ben yiyorum.
Tam bizi de bekle, biz de açalım ya.
Yedim vallahi.
Neyse ye ye. Ya biz bunları açamıyoruz.
Oha çok büyük. Ben bunu nasıl bitireceğim?
<laughs> Bitirmek zorundasın.
Arkadaşlar kamera arkasına <laughs>
<laughs> Aa, cips çıktı.
Genç mi o?
<clears throat> Evet.
Şöyle kenara al da bari şurada yiyeyim.
Ama cipsi yetişkinler de yiyor.
Dur abla 2 dakika sus.
Ben de yiyeyim şunu bari.
Sen onu anca yersin.
Yiyorum valla.
Oha.
Oha hayatım yuh.
Ben cipsimi yiyorum arkadaşlar. Mükemmeldi.
Ha sen cips yiyorsun diye çok şey yapma yani. Tamam.
Ben şuradan... Sen onu almak zorundasın.
Valla evet çünkü ben bunu açtım.
Neyse ben bunu aldım.
Ben de bunu alayım. Buradakiler happy herhalde. Neyse bu bebek mi bu? Genç bu genç. Genç bu.
Turta çok severim bu arada arkadaşlar. Annem bir turta yapar.
Annemin turtası.
Mükemmel.
Bir başka oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Tarifini veririz. Şaka.
Annem verir.
Yani annem. Ben açmadım, beni bekleyin.
Hadi be. Ya of ya.
Tamam. Aa, milkshake. Ben sevmem bu arada milkshake.
<laughs> Bu genç.
Milkshake sevmiyorum ama severim.
Sevmiyor musun Allah sıcak?
Neyse içeyim bari. Bir yudum mu bu benim ya? Tamam ben de aldım. Tamam şu masayı bitirelim bari.
Açıyorum. Bu ne be? Bu ne?
Şeker.
Şeker mi?
<laughs> İkiniz de. Aa çay.
Ya çay ya. Ya of, kafayı yiyeceğim.
Bana ne çıktı bakar mısın?
<laughs> Ay senin öyle bir fotoğrafını çekeyim bari.
Ya hayır ya.
<laughs> Tam içerken şöyle yakınlaşayım. Ay çok iyi olacak sen onu diklerken. Ay. Ay ne güleceğim şimdi. Hadi.
Neyse hadi bir yudum alsak yetiyor mu?
Hayır hadi. Çekeceğim. İç. Atarım işte ya.
Ya hayır ya.
<laughs> Hadi. Vallahi çektim.
Ya hayatım.
Vallahi çektim.
Ya. <laughs> Neyse ben içiyorum.
<laughs> Ben de yiyorum. Nasıl bir şeker bilmiyorum ama yiyorum.
Valla ben. Bu çay bardağı sizinkiyle Esin'deki gibi. Güzel mi?
Eh.
Ekşi mi? O senin kaderin.
Aa bu benim kaderim.
Ablacığım.
Ablacığım. <laughs> Ablacığım ne ya?
Balkan ninesi izliyorum bu aralar da ondan. Cıgım. Tamam ben bundan bir yudum aldım yeter.
Ya bıktım ya.
Aa mama. <laughs>
Ya ben bunları istemiyorum ya.
Ha çekirdek.
Kafayı yiyeceğim.
Aa bana.
Aa, <laughs> sana da bebek.
Ya püre.
Sana da bebek çıktı.
Püre mi? Tamam bazı ne sevindin ya. Neyse ben çitliyorum çekirdeğimi.
Şöyle arkadaşlar şu Emir'in şu yiyeceğini size yakından göstereyim.
Şuraya kenara koyayım mı? Ama üzüm var üstünde. Ben üzüm severim. Üzümünü yesem olur mu?
Hayır.
Ama üzüm tatlandırır kesin bunu ya. Neyse ben yiyorum üzümü.
Arkadaşlar yiyorum. Hakkınızı helal edin. Yesem mi yemesem mi? Yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Abla yemek zorundasın vallahi, az önce bana kocaman tavuğu yedirttirdin.
Tavukta ne var be? Sus konuşma.
Ay bana da çıkmadı. Ondan sadece 2 tane vardı değil mi?
Evet. Hadi yiyorum.
Tamam o zaman.
Ay yiyemedim. Kaderim değil. Uy. Ben daha yemeden <laughs> midem bulandı.
Oraya kokuyor mu abla? Kokusu da gelmiyor bana ama.
İyi bir şey gibi kokuyor.
<laughs> Ne gibi kokuyor?
Neyse söylemeyeyim şimdi.
Allah hayır ya. Yine gidiyor bu kız ya. Arkadaşlar ben şunu alayım da geleyim. Kusmadan. Abla geliyorsun. Abla abla abla. Abla geliyor.
İğrenç mide bulandı. Niye geliyor ya?
Süt içmek ister misin? Biberonda.
Yok onu Emir içti.
<laughs>
Neyse ben bunu alıyorum.
Ya ben...
Neyse ben şu sondakini alayım.
Tamam, kaç tane kaldı? Bir tane kalıyor. Onu da Eren açacak o zaman.
Ben mi yiyeceğim be, tövbe tövbe.
Evet.
Ay çok şükür.
Bebek mi yine? Oh, bana sushi geldi. Ya kanka hep beni dışladın ama ya.
<laughs> Ben ne yaptım? Sen seçtin ya.
Neyse bunun tadı güzeldir inşallah. Yiyorum valla. Valla iyi ki bunu çocuklara vermiyorsunuz ha. Bu çok kötü bir şey ya.
<laughs> Ay çok güldüm bu videoda. Çok güzel bir video oldu. Bayıldım. Bence bunun devamının gelmesi lazım.
Evet arkadaşlar, beğenirseniz devamı gelir. Bu arada arkadaşlar yorumlara yani video önerisinde bulunabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ne içerik çeksek hiçbir şekilde bulamıyoruz. Neyse ben bunu yiyorum, gömüyorum.
Neyse ben yiyorum. Sushi seviyorum ben zaten.
Ben de bunu seviyorum.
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 Ediyorum.
Şiveye geçtim. <laughs> Allah Allah.
Tamam, son olarak o zaman Eren açsın şunu.
Vallahi ben açmam. Aranızda taş kağıt makasla seçin ben hani. Ya bebekse bunda. Neyse ben açarım, belki güzeldir. Makaron. Hadi bana afiyet olsun.
Ne kadar sevindin ya.
Hadi bana afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yiyecekler bitti. Kapanış ben mi yapayım?
Ben yapacağım.
Tamam.
İkimiz birlikte yapalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yiyeceklerimiz bitti.
Evet arkadaşlar.
Ama biz de bittik.
Evet. <laughs> Vallahi ben hep sen ne hiçbir senin biberonun fotoğrafını Instagram'a atacağım.
Ben konuşmayacağım. Ben konuşmayacağım ya.
<laughs>
Ya Eren yapma bak, seninle anlaşabiliriz. Fidye midye. Bir şeyler yapabiliriz.
Cemil.
Neyse arkadaşlar, biz kapanışı yapalım.
Yok lan.
Bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bir de arkadaşlar yine az önce de dediğim gibi video önerileri için yorumlara bırak, yani video önerisinde bulunabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bu videonun devamını istemem. İstesem de kesinlikle kameraman olacağım. Eren olacak bu sefer.
Vallahi ben bu zamana kadar hep kameraman oldum. Kameraman olarak devam edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.